Merhabalar. Rusya Federasyonu'nda inşaat firmalarına yetki lisanslarını kısaca SRO olarak adlandırdığımız kurumlar vermektedirler. Lisans türleri inşaat, proje ve yangın olmak üzere üçe ayrılmaktadır. Bunların içinden hemen hemen her inşaat firmasının almakla yükümlü olduğu ana lisans birinci şıkta belirtilen inşaat lisansıdır. 3 milyon ruble ve üzeri sözleşme imzalayan tüm ana yüklenici firmaların mutlaka alması gerekmektedir. Taşeron firmalar ise ana yüklenicinin talep etmesi halinde bu lisansı almaları gerekir. Ana yüklenici taşeron firmanın tüm sorumluluklarını üzerine alması ve bunu da sözleşmeye eklemesi halinde taşeron firma lisans almadan çalışabilmektedir. Fakat pratikte bunu görmek pek mümkün değil. Zira işveren ana yükleniciden, ana yüklenici de taşeron firmalardan bu SRO'yu talep etmektedir. Bir firmanın inşaat lisansı alabilmesi için bünyesinde en az 10'ar yıl iş tecrübesine sahip iki mühendis bulundurması gerekmektedir. İnşaat lisansı ilgili ödemeleri yapılıp talep edilen evraklar hazırlandıktan sonra takribi 4-5 iş günü içerisinde hazır olmaktadır. İnşaat lisansı başvurusu yapılırken tek seferlik devlet harcı ve sigorta ödemesi yapılmaktadır. Bunun dışında ise aylık olarak ödenen aidat ücreti bulunmaktadır. İnşaat lisansı için ödenmesi gereken devlet harcı sözleşme bedeline göre belirlenmektedir. Yani 60 milyon rubleye kadarki sözleşmeler için ödenen harç bedeli 100 bin rubledir. 500 milyon rubleye kadarki sözleşmeler için 500 bin ruble, 3 milyar rubleye kadarki sözleşmeler için 1,5 milyon ruble, 10 milyar rubleye kadar 2 milyon ruble ve 10 milyar ruble üzeri sözleşmeler için 5 milyon rubledir. Sözleşme bedeline göre lisansı daha sonra güncellemek mümkündür. İkinci tür olan proje lisansı ise proje firmaları için gerekli olmaktadır. Yine aynı şekilde gerekli başvurular yapıldıktan sonra takribi 4-5 gün içerisinde hazır olmaktadır. Yangın sertifikasını ise inşaatın elektrik, mekanik gibi bölümleriyle ilgilenen firmaların alması gerekmektedir. İlgili başvurular yapıldıktan sonra takribi 45 iş günü içerisinde hazır olmaktadır.